Ya salalı 200 saat bel geçsin. Hemen vırtlak gelinmişsiniz ya.
<laughs> Baba.
Teyzem benim, canım teyzem.
Hadi birimiz onu yapan, birimiz yemek yapan hadi.
Ne bak.
Sen de oyna.
Teyzemden belli zaten oynadığınız. Baksana tepelerde geziyor. <laughs> Evin gülü geldi gülü.
Otur, otur. Allah'ın aşkına otur şuraya.
Anlamadım.
Şey mi abi?
Yok bir şey yok. Hani eniştem.
Enişten galiba.
Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Cümleten selamünaleyküm. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bugün yine doğaçlama bir video çekeceğim. Öyle kamerayı açtım. Ebemin evine gidiyorum. He? He. Biliyorum. Bugün ebemin evine gidiyorum şimdi. Ama ondan önce eniştem geldi. Onun yanına gideceğim şurada. Hurdacılık yapıyor. Onun yanına bir uğrayacağım. Hadi o zaman video yavaştan başlasın. Evet. He?
Şey mi?
Anlamadım.
Şey mi abi?
Yok bir şey yok. Hani eniştem?
Enişten kaçtı.
Gelmedim o.
Gelir.
Toplamışsın gene bir dünyaya.
Ha. Rastgele ticaret mi?
He?
Rastgele ticaret mi?
Anlamadım.
Firmanın ismini biliyorum. Koyamamış enişten de.
He.
Rastgele ticaret koyar. Rastgele ticaret. İyi değil mi?
Vallahi bilmiyorum galiba, rastgele mi iyi değil mi?
Rastgele ticaret tabi bu.
Söyledin mi sen buna?
Şöyle ticaret.
Gelecek mi?
Gelecek.
Bakalım ben de bakayım, gelen bakalım.
Bak çabuk şöyle. Enişten git var getirsin. İlerideki ne getiren diyor.
Evet arkadaşlar, demin de söyledim. Eniştem emekli olmadan önce kereste fabrikasında çalışıyordu. Palet işinde. Emekli olunca böyle hobi olarak hurdacılık falan yapıyor. Şimdi ben de eniştemle teyzem geldi. Ondan yanına gidiyorum. Geleli 2-3 gün falan oldu ama yani ben video çekmediydim onlarla. Bakalım bugün onlarla video çekem. Bugün bir de gene bok attım ben. İş bitti. Traktörü falan yanaştırdım garaja. Bugün de böyle bir video çekelim dedim. Bakalım ne yapıyorlar bizimkiler. Gidelim bakalım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne?
Hey.
Yok ya.
Hey. Ne yapıyorsunuz?
Oynuyor, görmüyor musun? Gel sen de oyna.
Oynuyorsunuz mu?
Ha? Sen de oyna.
Teyzemden belli zaten oynadığınız. Baksana tepelerde geziyor. <laughs> Ebeciğim. Ebeciğim.
Yok.
Ne yapıyorsunuz? He? Ebem benim. Canım ebem.
Ne yapıyorlar ya?
Kim ne yapıyorlar?
Annenle.
Yanmıyor lan bu da.
Anne.
50 tane çakmak var, bir tanesi yanmıyor.
Yanında biri yanıyor ya.
Ana.
Ben ne bileyim yani.
Eniştem nerede?
Anne. Şu süngeri yıkadı ben alayım. Ano.
Teyze hinci düşeceksin yanından sen bak.
Düşen değil, durma düşecek.
Hey.
Burak Efendi.
Efendim enişteciğim.
Ne yapıyorsun bakalım?
İyi bakalım, senin müşteri yine geldi.
Kim geldi?
Lan.
Annen mi?
Ha, bütün dünya çer çöp toplamış yine.
Yine.
Vallahi billahi.
Ne toplamış?
Nerede?
Aşağıda seni bekliyor.
Ben var.
En büyük hayranlarından bir tanesi.
Allah versin seni.
Ne toplamış yine?
Allah belanı da versin. Daha
Ne toplar sence?
Var yok boş ver.
He.
Alışmışım da alıştım artık.
Ne yapacağım işte?
Vallahi doldurmuş arabanın arkasını söyleyen. Yığmış şuraya.
Hangi arabanı?
Boşamıyormuş.
Vallahi boşa yığmış.
Biz alırız bunu. Kendileri kaptılar bize ne?
Vallahi boşa yığmış.
Vallahi gol gideriz. Bir ömrümüzde değil.
Söyledim diyor ya. Söyledim sana bir şey.
Kim?
Yok demiş. Ben boşta bir şey almıyorum de.
Benim haberim yok.
Biz boş istemiyoruz.
Ben nereye koyacağım bunları de.
Vallahi oraya yığmış, hala da topluyor. Gitmezsen arabanın arkası full çöp olacak.
Allah belanı da versin sizin hadi.
İyi dedim ben. Ben onu dedim ya. Tabii.
Daha vallahi gitmezsen daha da yığacak.
Ya yılmaz yesin bırak. Kendin koysun. Benim koyacaksın hocam.
Arabada koyacak yeri yok.
Yer yok arabada ya. Manyak mı bu adam ya?
Ha? Vallahi bilmiyorum galiba. Buna bir kere bulaştın mı tamam.
Anne.
Ben onu topladım.
Burada küçük süpürge nerede bunları indiriyor.
Koy avluyu, bahçe avluyu, bahçeyi koy dedim.
Ha?
Vallahi
Süpürge nerede?
Arabaya mı dedim ben, buraya mı dedim ben onu.
bilmiyorum işte.
Çekme lan bana bile.
Vallahi bilmiyorum.
Akşam anasına da dedim ya.
<laughs> Teyze!
Manyak. Lan!
Baykuş gibi çıkmışsın buraya.
Ya manyak mı dedim bu adam ya?
Vallahi ona elini verirsen kolun koptu, kaptırırsın.
Tövbe yarabbim tövbe ya.
Tüh.
Ha bak para da ya.
Oğlum buraya ya.
Ebem! <laughs>
Gerçekten güzel.
Bırak bırak şu günahımı ya. Manyak mısın sen ya?
Maksat oraları süpürgen almak değil ki, maksat seni çekmek. Teyzeciğim.
Ee.
Teyzeciğim.
Ha. Ha.
İş yapmadan duramıyor arkadaşlar. Yoruldun mu ebe? Ebem. Yoruldun mu?
Evet evet deyip durma. Yahrım. Bir dur lan. Ölen.
Ebe şöyle bir göz kırpı bir ya. Evet arkadaşlar, ben şimdi eniştemin arkasından gidiyorum. Bakalım bu naylonları alacak mı eniştem? Hadi bakalım.
Bırak atma söyle de.
Ey. Ey.
Buraya olmasın. Evin önünü yiyorsun. Oraya yıkmasın. Araba dolu, dolu işte. Tamam mı?
Vallahi görürsem söylerim.
Söyle ona giderken ya. Buraya olmasın diyorum ben.
Yığmış gene bir dünya ya. Baksın ya. Ne olacak bunlar?
Ya vallahi billahi ya.
Yığmış da yığmış. Arabada koca kir yok. Hayır dolu.
Yer yok ya. Hayır oraya ben bunu. Buraya yiyor demek ki ben onu. Dursun orada dedim. Buraya atılır mı ya? Ayıp, ayıp ya.
Bir dünya atmış. Yani bilmiyorum bunlar alınır mı alınmaz mı? Bunlar zaten çöp. Baksana ne bulduysa getirmiş.
Ne varsa almış gelmiş.
He.
Sen onu söyle getirmesin buraya. Buraya evin önünü yiyorsun.
Tamam.
Buraya getirmesin, araba dolmuş da oraya yiyecekmişsin sen de. Gelecekmiş biraz da orada.
Tamam.
Tamam mı?
Bakalım ben de görürsem söyleyen de o şimdi evin önünde değildir. O daha sokaklarda çöp topluyordur o.
Nereye koyacak bunları ben böyle ya?
Ya ihtiyacım var sanki ya. Hep boş insan ya.
Hayır şuna bak ya.
Şuraya bak ya, full çöp. Başka hiçbir şey değil. Bunları alsan ne olur, almasan ne olur.
Yok ya işte buna bak ya.
Sen de dün demedin mi?
Dedim burayı yapmamasın abi dedim. Bu annesi dedim ya. Burayı evin önünü görsün dedim.
Arabanın neresine koyacaksın? Baksanıza arkadaşlar, her tarafı dolu arabanın.
Hı hı.
Çuval bile koysan almaz ki çuval. Full dolu araba.
O da almaz ki. Baksana şuna bak. Dedim bir de ya. Annesine dedim. Burayı koymasın daha dedim. Orayı ben bu bir yerlere dedim. Yer kalmadı dedim.
Daha o sokaklarda topluyordur ha.
Giderken söyleyeyim onu bari oradan da burayı yıkmasın.
Evet arkadaşlar.
Ee.
Teyzem temizliği bitirdi. Şimdi bize Türk kahvesi yapacak.
Ne?
Temizliği biz yaptık ya.
He.
Kahveyi bize yapacak.
Hele. <laughs> Manyak ya. Ya oraya çekme.
Teyze bizde her şey doğal. Anlıyorsun değil mi?
Hele.
Sen tabi bir şey bilmiyorsun. Kaç senedir bu iş yapıyorsun teyze?
Anadan doğdum da olay. <laughs> Çöpler özü. Git enişte bacaklarını uzattırı gidiyor.
Bana çekme.
Çek. Annem geliyor. Ya çek.
Ekinin hepsini kaçacaktın madem, niye kaşıkla uğraşıyorsun sen?
Az geldi, ben de silkedim. Bırak. Allah Allah. Kaç şuradan.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Sütü abi yapıyor.
Of.
Ne diyor? Vardım ta oraya.
Evin gülü geldi gülü.
Vardım tabii. Otur, otur.
<laughs>
Allah'ın aşkına otur şuraya. Daha dedim sen onları oraya getirme yığdın dedim annene.
Hı.
Arabanın üstüne konacak yeri var mı? Görmedin mi sen dedim.
Hı.
Buraya gel sen dedim, buraya gel. O da iki tane çuval götür dedi. Onları güzel koy. Ağızlarını da bağla dedim. Öyle olmadı mı al beni şeylerin çöplerini buraya yığ dedim.
Sütlü yapıyor bir de sütlü.
Ya deli koca adam ne onu dedim. Ne patronumuşum ben dedim. Ekmek parası da sana dedim.
Öyle.
Ekmek parası bana mı dedim. Tövbe. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Tövbe yarabbim ya.
Hayır ben onu nasıl dedim bak adam dedim buraya evin önüne buraya kenara yığ dedim.
He biz bir tane gelecek de alırız dedi.
Bu buraya dedim. Buraya ben tek geldim ben buradan alırım dedim ben onu. Ben bunu algı arabanın önüne alırım yığ dedim ben onu. Akıllı mantık var ya.
Çöplerden topla topla gel oraya uyuyor.
He.
Onun çöpünü benim dolduracaksın orada.
Vallahi ben sana dün diyecektim. Elini verin kolun kaptırsın diyecektim.
Aynen, aynen.
Vallahi billahi.
Aynen öyle vallahi.
Ama diyecektim. Demedim galiba.
Hayır alsın gitsin evin önüne yığsın oraya.
Ne yapacaksın oğlum? Tamam geçsinler.
Doluysa oraya, dolusun oraya yığsın oraya. Tamam gitsin alsın oraya koy evin önüne dedim.
Değil mi? Değil mi?
Geçsin bundan çürün.
Buraya alını gelir buraya. Arabanın arkasını yığılır mı ya?
Abartıyor, abartıyor.
Ya öyle Allah akıllı mantık var ya.
Dedim ben ne?
<laughs> Belediyenin çöpçüsü gibi mübarek.
Vallahi billahi ya.
İki tane dedim, çoğul aldım. Güzel dedim, boy, bağla, oraya koy dedim.
Ya işlem. İşlemin arası.
Yani adamlara aklıma geldi. Pek dedim.
Gelmez.
Adamın dedim koca kiri kalmadı dedim. Çuvalı yok dedim. Nereye koyacak onları dedim. Sen diyor patronsun diyor. Ne patronu diyor.
Kim diyor onu?
Hadi lan. Ozan. Ne patronmuşum ben, patronluk falan yapamayacağım.
Çingene oğlu. Aynı çingene oğlu gibi olmuş.
Hadi dedim.
Ama o da oldu.
Heh. İyice şey.
Evet, kahveler de hazır arkadaşlar. Şimdi yanımda tripod getirmediğim için içerken gösteremeyeceğim. Biz bunları içen bir daha kamerayı açacağız. Arkadaşlar şimdi ben kahveyi içtim. Teyzem ellerine sağlık, çok güzel yapmış. Şimdi inekler gelmiş, onları bağlamaya gidiyorum. Yani inekleri salmakla, inekleri salmayla gelmeleri bir oluyor ya. Yani daha iyice yaz gelmedi ya. Havalar iyice ısınmadı. Şöyle bir ay daha geçse inekler bu kadar erken gelmez. Aşağı yukarı bir 4, 5 veyahut 6 gibi gelirler. Bazıları gelmezler. Gelmeyenlere de bakmaya gidiyoruz. Yani bakalım biraz daha zaman geçsin. İnekler zaten bu saatte gelmez. Ben şimdi evin önüne gideyim. Evin önüne geldiğimde tekrardan videoyu açarım. Haydi bakalım arkadaşlar. Lan! Lan ne geliyorsunuz hemen? Salalı 200 saat böyle olsun. Çoğu gelmiş ya. Niye geldiniz lan? He? 200 saat böyle olsun geleli. Şunlara bak ya. Niye geldiniz? He? Ne var köyde? İlknur. Hadi. Hadi, hadi. Dur, dur sen İlknur dur. İlknur dur. Hadi bakayım. Adam gibi geçin yerinize hadi. Kocunu bağlayayım arkadaşlar ilk önce. Dur kız. Dur oynama bak dur. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Ya salalı 200 saat bel geçsin. Hemen vırtlak gelinmişsiniz ya. Bayraklı var değil mi? Bir de o girdi. Bayraklı yerine geç. Hadi. Yerine geç kızım. Hadi bakın, hadi bakın, hadi bakın, hadi bakın, hadi bakın. Hadi kızım. Yerine geç bayraklı. Ya dolandıra gali, dolandıra. Nereye gidiyorsun? He? Geç yerine. Geç yere. Geç yerine. Şu. Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Geç yerine geç. Şu kapıyı kapatam ya.
Geç kızım yerine. Geç bayraklı. Hadi. Dur dur. Buraya gel. Buraya gel. Evet. Diğerlerini okuyayım. Akkız geç. Hadi hadi. Hadi sarı kız. Dur dur. Siz durun be. Akkız hemen bağlayayım. Ucu da bu biraz. Bunu uzatmasın iki kıyına. Dur kızım. Dur. Dur. Ne var da kafa sallıyor. Bu arabayı da şöyle götürem. Evet. İş aceleye gayle. Her şey ummadığına gitmez. De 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 de. Geç. Dur Rüzgar sen dur. Hadi geç ya, 4 tane yapalım bu sefer. Geç kızım. Dur dur. Heşt. Boncuk. Yerine geç. Burası senin yerin değil. Burası senin yerin değil. Geç yerine, kendi yerine geç. Geç Boncuk. Boncuk dur. Kafanı eğ bir Rüzgar. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Bu en son ineklere baktığımızda videoyu kapatamadım. Çünkü bir işim çıktı, onu halletmem gerekiyordu. Aniden kapattım zaten, fark etmişsinizdir. Ben şimdi de dama indim. Doğurması çok yakın bir ineğimiz var. Ona bakayım gelem diye. Yani şöyle bir şey, memelerine falan süt inmiş. İşte rahmi büyümüş. Arkaları falan göçmüş iyice. Yani doğurması an meselesi. Yani Nazlı doğuracak, ona bir bakayım gelem diye dama indim. Hem dedim bir ineklere falan kontrol ederim, buzağlara bakarım gibisinden.
Yani dama indim. Şöyle bir sizlerle birlikte Nazlı'yı kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, Nazlı bu. Şöyle göstereyim sizlere. Dur kızım, dur dur dur. Depmezse yer. Yani memeleri taş gibi olmuş. Hiç zorlanmadan memesinden süt geliyor. İşte şuraları falan iyice göçmüş. Rahmi falan büyümüş. Yani bugün en geç yarın doğuru. Yani bugün dediğim gibi videonun başlarında bok attım ben gene. Bok atarken dapınıyordu ama yani doğurmadı. Yani şöyle bir şey, eğer bizim inekler bu kadar geç doğurursa, yani gününü şöyle 3 ya da 5 gün veyahut bir hafta falan gecikirse doğurma günü, illa erkek doğuruyor, bilmiyorum. Yani gene de nasip. Benim gönlümde inşallah erkek doğar diye bir his var. Yani yeni doğan buzağlamız da bununla. Bu bamsımız biliyorsunuz. Geçen doğum videosunu atmıştım. Bu ondan sonraki gün doğdu. Bu da doğalı aşağı yukarı yani 3 gün 5 gün falan oldu. Yani bu kurt da peşin bırakmıyor. Gelin sizlerle diğer buzağlara bakalım. Ne yapıyorlar falan. Yarınki yemleri falan da ayarladık. İşte ondan sonraki günün yemini falan da kardık burada. Bu bizim koca buzağlar da burada. Yaptınız lan. Hey. Yani o şekilde arkadaşlar. Kızım benim. Danalar da burada. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.